Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, üçgende açılara üçüncü videomuzda devam ediyoruz. Kıymetli dostlar, bu videomuzda e, öncelikli olarak e, özel dörtgenleri şöyle bir kısaca tanıyacağız. Onlarla ilgili bir takım açı sorularımız var. Onları birlikte çözmeye çalışacağız. Kalan dördüncü videomuzda da üçgende açılarla ilgili açı ortaylarla alakalı son birkaç özelliğimizi de verip artık dördüncü videomuzda üçgende açılar konusunu tamamlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar, sözü fazla uzatmadan ben hemen bu videomuza başlamış oluyorum. Evet arkadaşlar, dörtgenleri tanımaya genel dörtgenden başlayalım. Çokgenleri daha önce tanımlamıştık. Dolayısıyla dörtgeni de çokgene bağlı tanımlayabiliriz. Dört kenarlı çokgene dörtgen diyoruz arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz A, B, C, D bir dörtgen. Bu dörtgenin iç açılarının ölçüleri alfa, beta, teta, gamma. Dış açılarının ölçüleri de alfa üssü, beta üssü, teta üssü ve gamma üssü ile gösterilmiş. Ee, biz biliyoruz ki bir dörtgenin iç ve dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Neden böyledir? Şimdi onu ifade etmeye çalışalım. Sevgili arkadaşlar, A C köşegenini çizersek bu dörtgenimizde dörtgen iki tane üçgene ayrılmış olur. Dolayısıyla iç açıların ölçüleri toplamı da iki tane üçgenin iç açıları ölçüleri toplamıdır. O halde alfa, beta, teta ve gama'nın toplamı iki tane üçgenin iç açıları toplamı, yani iki tane yüz seksen. Dolayısıyla o da üç yüz altmış derece olarak karşımıza çıkar. Dış açıların ölçüleri toplamı ise dikkat ederseniz alfa ile alfa üssünün, beta ile beta üssünün, teta ile teta üssünün, gama ile gama üssünün toplamı yüz seksener derece. Yani şöyle dediğimizde alfa, beta, teta, gama, alfa üssü, beta üssü, teta üssü ve gama üssünün toplamı dört tane doğru açıya, yani dört tane yüz seksene eşittir. E, biz buranın az önce iki tane yüz seksen olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla dış açıların toplamı da yine iki tane yüz seksen derece eşittir. O halde bir dörtgenin dış açılarının ölçüleri toplamı da yine üç yüz altmış dereceye eşittir ki bu üçgende de böyleydi. Beşgende de ongende de, yani bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Kıymetli arkadaşlar, burada bir bilgiyi de hatırlatmış olalım. Hatırlarsanız şöyle bir sloganımız vardı. Bütün çokgenlerde geçerli olan iki içi topla, öteki dışa hopla demiştik. Dolayısıyla alfa ile beta'nın toplamı örneğin iki tane üç, diğer teta üssü ile gamma üssüne eşittir. Misal e, beta ile teta'nın toplamı arkadaşlar. Beta ile teta'nın toplamı alfa üssü ile gama üssüne eşittir veya teta ile gama'nın toplamı kıymetli arkadaşlar, teta ile gama'nın toplamı da alfa üssü ile beta üssü toplamına eşittir diye söyleyebiliyoruz. Diğerleriyle ilgili de yazabilirsiniz. Evet, ileride tabi dörtgenler konusu detaylı bir şekilde işlenecek ama biz sadece biz üçgenlerde ve açılarla ilgili karşımıza geldiğinde problem yaşamayalım diye kaba hatlarıyla tanıtmaya çalışıyoruz. Hemen bir örneğimiz var. yirmi ikinci örneğimiz bu kısımda. Şekildeki dörtgende A D eşittir E D olarak verilmiş bir ikizkenar üçgen. A D E yirmi derece olarak verilmiş. C D E ile B E D'nin ölçüleri birbirine eşit olarak verilmiş. C açısının ölçüsü arkadaşlar seksen beş derece ise B açısının ölçüsü alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Tabi üçgene parçalayarak üçgenin açılarından, dörtgenin açılarından faydalanarak çözebiliriz. Biz öncelikli olarak A D E ikizkenar üçgeninde tepe açısı yirmi derece olduğu için yüz seksenden yirmiyi çıkartıp ikiye böldüğümüzde taban açılarını bulabiliyorduk. yüz seksenden yirmiyi çıkarttık. yüz altmış ikiye böldük. seksen derece. Demek ki A açısı ile bu açının ölçüsü seksen derece. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. seksenin bütünleri yüz. O zaman burası da yüz. Arzu edenler dörtgenin iç açıları toplamından gidebilirler. İsteyenler de iki içi topla öteki dışa hopladan yapabilirsiniz. Örneğin E B C D dörtgeninde şu açının da ben ne olduğunu biliyorum. seksen derece olduğunu biliyorum. Hemen iki içi topladık. Yani alfa ile seksen beşi topladık. Öteki dışa hopladık. Yani seksen artı seksene hopladık. Dolayısıyla alfa eşittir yüz altmış derece eksi seksen beş derece. Buradan alfayı yetmiş beş derece olarak bulabiliriz. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Devam edelim kıymetli arkadaşlar. Evet, bir diğer dörtgen çeşidimiz ise yamuk diye ifade ettiğimiz dörtgenimiz. Yamuğu şöyle tanımlıyoruz arkadaşlar. Karşılıklı kenarlarından en az biri paralel olan dörtgenlere yamuk diyoruz. Arkadaşlar, paralel olan bu kenarlara yamuğun tabanları. Şekilde gördüğünüz A B C D dörtgeni bir yamuktur. A B alt taban, D C üst taban. Paralel olmayan bu kenarlara ise yamuğun ayakları diyoruz.
Arkadaşlar A B paralel D C olduğundan buradaki yamukta şu dikkatimizi çekmeli. Dikkat ederseniz bu paralellik bize daha önceden doğruda açılardan tanıdığımız bir ifadeyi hatırlatıyor. Yani C kuralı dediğimiz karşıt durumlu açılar. Hatırlayın, karşıt durumlu açıların ölçüleri toplamı yüz seksen dereceydi. Aynı durum burada da geçerli. Dolayısıyla B açısıyla C açısının ölçüleri toplamı da yine yüz seksen derecedir. Yani doğruda açılarda gösterdiğimiz bir özellik yamukta işimize yaramış oldu. Kıymetli arkadaşlar, yamukları çeşitlendirebiliyoruz. Az önce ifade ettiğimiz genel yamuk, bunun yanında ikizkenar ve dik yamuktan da bahsedebiliyoruz. İkizkenar yamuk, ayakları birbirine eşit olan yamuklara ikizkenar yamuk diyoruz. Dolayısıyla aynı ikizkenar üçgende olduğu gibi ayaklar birbirine eşitse açılar da birbirine eşit oluyor. E, taban açıları eşit olunca haliyle tavan açıları da birbirine eşittir. Yine az önce ifade ettiğimiz gibi burada alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derece olur. Buna da dikkat etmekte fayda var. Yani taban ve tavan açıları birbirine eşit olacak. E, ikizkenar yamukta kenarlarda yani ayaklarda birbirine eşit oluyor. Kıymetli arkadaşlar, yükseklik aynı zamanda yamuğun ayaklarından biri ise, yani paralel olmayan kenarlardan birisi aynı zamanda yükseklik ise bu tür yamuklara da dik yamuk diyoruz. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet arkadaşlar, yamukla ilgili de bir örneğimiz var. Beraberce çözmeye çalışalım. Şekilde A B C D bir yamuk olup A B paralel D C'dir. A B ile D C birbirine paralel olarak verilmiş. Şöyle işaretleyelim. A D D C'ye eşittir. A D D C'ye eşittir. A C de A B'ye eşittir. Buna göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen bakın, zaten burada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin tepe açısı yüz on derece. Ne yapıyorduk taban açılarını bulmak için? yüz seksenden yüz onu çıkartıp ikiye bölmemiz yeterliydi. yetmiş bölü ikiden otuz beş derece. Yani şu açılarımız otuz beşer derece oldu. E, kıymetli arkadaşlar, burada bir Z meydana geldi. E, yamukta paralellik olduğu için. Bakın Z'den dolayı, yani iç ters açılardan ben buraya ne yazabiliyorum? otuz beş derece yazabiliyorum. Dikkat ederseniz A C ile A B birbirine eşit verilmiş ve bu ikizkenar üçgenin tepe açısı otuz beş derece. O halde alfayı bulabilmek için yüz seksenden otuz beşi çıkartıp ikiye bölmem yeterli olacak. Dolayısıyla alfa yüz seksenden otuz beşi çıkarttık. yüz kırk beş bölü iki. O da yetmiş iki buçuk derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Devam edelim kıymetli arkadaşlar. Bir başka örneğimiz daha var. Şöyle diyor yirmi dördüncü örneğimizde. Bir şekildeki üçgende A D dik B D iki tane B D A C'ye eşit olarak verilmiş. Yani B D'ye K dersek A C iki K olmalı. D A C açısının ölçüsü alfa derece. Aynı zamanda A B D ile C B D yirmi dörder derece olarak verilmiş. Buna göre alfa kaç derece olur diye sorulmuş. Hemen bir sloganımız burada aklımıza gelmeli. Hatırlarsanız dedik ki ikinin geçtiği yerden üçü geçir ikiz yap. Böyle bir slogandan bahsettik. Burada dikkat ederseniz B D hem H olmuş arkadaşlar hem de N olmuş. Dolayısıyla ikinin geçtiği yerden üçü geçireceğiz. Yani V yapacağız. Amele diye ifade etmiştik hatırlarsanız. Üçgenimizde ikiz olacak. Yani arkadaşlar ben şöyle A D'yi devam ettirirsem buraya da ne diyeyim? E diyeyim. A B E üçgeni bir ikizkenar üçgen olacak. ikinin geçtiği yerden üçü geçir demiştik. Yani bu kenar ortay olacak. Üçgenimiz de ikizkenar üçgen olacak. Şimdi şöyle düşündüğümde B D ile A C arasında nasıl bir ilişki var? Bakın burası K verilmiş, burası iki K verilmiş. Bir sloganımız daha vardı. Onda da ne demiştik? Arkadaşlar onu görünce otu çiz. Bakın onu gördüm ve otu çizdim. E bu çizdiğim ne özelliği vardı orta tabanımızın? Bir, tabana paralel olacaktı. Ve burası da orta nokta oluyor haliyle. K ve K olarak ayırıyor. Ve tabanın yarısı kadardı. Şimdilik onu kullanmıyoruz. Arkadaşlar B, C, F, D dörtgenine dikkat edin. Az önce ifade ettik. Karşılıklı kenarlarından en az biri paralel olan dörtgenlere yamuk denir diye. Eğer bir yamuğun ayakları birbirine eşit ise bu tür yamuklara da ikizkenar yamuk denir dedik. Yani B D ile C F birbirine eşit çıktı. E demek ki bu bir ikizkenar yamuk. Yani buranın yirmi dört derece olması C açısının yirmi dört derece olmasını gerektirir. E bura yirmi dört ise e şuranın doksan olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar şu açıyı da doksandan yirmi dördü çıkartıp altmış altı derece olarak bulabiliriz. Alfayı bulmak için ise bir, iki içi topla, öteki dışa hopla dediğimizde alfa artı yirmi dört eşittir altmış altı derece olur.
Alfa eşittir altmış altı eksi yirmi dört derece. Dolayısıyla alfa buradan kırk iki derece olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, devam ediyorum. Bir başka dörtgen çeşidimizin adı ise deltoid. Deltoid iki tane ikizkenar üçgenden meydana gelen bir dörtgen. Yani kenarlarından ardışık iki kenarı birbirine eşit olan dörtgenlere deltoid diyoruz. Dolayısıyla iki tane ikizkenar üçgenden meydana geliyor. Şekilde gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen dediğimizde hemen ameleyi ne yapmamız gerekiyordu? Hatırlamamız gerekiyor idi. Yani hem H olacaktı, hem N olacaktı, hem de V olacaktı. Bakın arkadaşlar, amele diye ifade ettiğimiz aynı zamanda bir simetri eksenidir. Simetri ekseni ne demek? Simetri ekseni katlandığı zaman birbirine çakışacak şekilde birbirine eş iki tane geometrik şekil oluşturan doğru doğru parçası ışına simetri ekseni diyoruz. Katlama sorularında da sık sık karşımıza geliyor zaten. Katlamanın neticesinde bir deltoid oluşuyor. Eğer siz A B C'yi A C boyunca katlarsanız tam A D C'nin üzerine çakışır. E dolayısıyla buradaki A B C üçgeni ile A B C üçgeni ile A D C üçgeni birbirine eş olur. Bu eşlik beraberinde şunu getirecektir. Bakın bunlar ikizkenar üçgen olduğu için burası alfa, e burası da alfa. E ben buraya beta dersem e burası da haliyle beta olacak. Yani B açısının tamamı alfa artı beta, D açısının tamamı da yine alfa artı beta. O halde bir deltoidde farklı kenarların oluşturduğu açılar birbirine eşittir. Yani A B D açısının ölçüsü ile A D C açısının ölçüsü birbirine eşit. Eş iki şekil olduğu için alan A B C ile, onu da söylemiş olalım deltoid ile ilgili. İleride tabi deltoid konusu yine detaylı bir şekilde anlatılacak. Alan A D C'de ne olmak zorunda arkadaşlar? Birbirine eşit olmak zorunda. Bakın köşegen H'de B H eşit H D olacak şekilde birbirini ortaladığını görelim. Ve köşegenlerin birbirine dik olduğunu da söylemiş olalım. Yani A C dik B D'dir. Bunu da deltoid ile ilgili bilelim. Yani arkadaşlar açıortay gördüğümüzde simetri eksenini gözümüze kestirelim. Hemen katlama yaparak soruda bir çözüm üretebiliriz. Yani deltoid oluşturarak sorumuzda bir çözüm oluşturabiliriz. Buna da dikkat edelim. Kıymetli arkadaşlar, hemen örneğimize geçiyorum. yirmi beşinci örneğimizde şöyle demişiz. Şekildeki üçgende A B, A D, E C eşit olarak verilmiş. A B, A D ve E C.
B E, E D ve D C de eşit olarak verilmiş. Buna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın hemen burada A B E D'nin bir deltoid olduğunu görelim. Yani deltoid gördüğümüzde neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu açının ölçüsü ile bu açının ölçüsünün birbirine eşit olduğunu hemen fark etmemiz lazım. Ben C'ye alfa diyerek çözüme başlıyorum. Bakın buraya alfa dediğim zaman ikizkenarlıktan dolayı D C D E'ye eşit ya, D E C'ye de alfa diyebilirim. Ne oldu? İki içi topladım, öteki dışa hopladım. Bakın buraya iki alfa yazdım. Deltoidden dolayı B açısı da iki alfaydı. Buraya da iki alfa yazdım. Şimdi A ile ilgili bir şeyler bulmam lazım alfa olarak. Onu da biraz dikkatli baktığınız zaman çift çizgi ve S var. Dikkat edin. B C kenarında çift çizgi ve S var. A C kenarında da çift çizgi ve S var. Dolayısıyla A D artı D C B E artı E C'ye eşit olduğu için A C ile B C birbirine eşit olmalıdır. Yani A B C bir ikizkenar üçgendir. O halde A açısının ölçüsü de B'ye eşit olmalı. Yani iki alfa olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, bir üçgenin içerisine bir tane bilinmeyenle bütün açıları yazabildim. Dolayısıyla üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için iki alfa artı iki alfa artı alfa eşittir yüz seksen dediğimde alfayı bulurum. Daha sonra da bana sorulan A açısının ölçüsünü yani iki alfayı rahatlıkla hesaplamış olurum. Bakın arkadaşlar, beş alfa yüz seksen derece. Her iki tarafı beşe böldüm. Dolayısıyla alfa buradan otuz altı derece oldu. Bizden istediği A açısının ölçüsü iki alfa, o da yetmiş iki derece olarak bulunmuş olur. Evet, devam ediyoruz kıymetli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz yirmi altıncı sorumuz. Şekildeki dörtgende B D açıortay, D A B altmış sekiz derece, D C B alfa, A B B C'den daha büyükmüş. Buna göre alfa kaçtır diye soruyor. Eğer soruda A B ile B C'yi eşit verseydi hemen buna deltoid derdik ve alfaya altmış sekiz derdik. Fakat burada A B'yi B C'den daha büyük vermiş. Dolayısıyla ben B C'yi B D'ye göre katladığımda C noktası sanki şöyle bir yerlere gelecek. Şuraya C diyelim. Yani bu buna eşit olacak şekilde, çünkü A B B C'den daha büyükmüş. Hemen D ile C'yi birleştirelim.
E, D ile C'yi birleştirdiğimizde bakın burada bir deltoid meydana geldi. Şunu da C üssü ile gösterelim. B, C, D, C üssü bir deltoid, yani buraya da bizim çift çizgi atmamız gerekir. E, dolayısıyla burada bir ikizkenarlık meydana geldi. E, katladığımız için, yani deltoid oluşturduğumuz için buranın alfa olduğunu biliyorum. İkizkenarlıktan dolayı buranın da altmış sekiz derece olduğunu biliyorum. O halde arkadaşlar altmış sekiz artı alfa eşittir yüz seksen derece olmalı. Doğru açıyı oluşturduğu için. Alfa da yüz seksen eksi altmış sekizden alfa eşittir yüz on iki derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimize geçiyoruz. Diyor ki yirmi yedinci örneğimiz yine deltoid ile ilgili bir örneğimiz. Şekildeki üçgende A D'nin açıortay olduğunu söylemiş. B açısının ölçüsü elli altı derece, A B artı B D eşittir A C olarak verilmiş. Yani üzerinde gösterelim isterseniz. Bakın buraya X, buraya Y dediğimde A C'nin de X artı Y olduğunu ifade ediyor. Buna göre A D C kaç derecedir diye bize sorulmuş. Yani şu açımızın ölçüsü, ona da alfa diyelim. Alfayı bulmak istiyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bakın X var, X artı Y var. Dolayısıyla burada şöyle bir şey yapabiliriz. Açıortay da var. Bir deltoid oluşturabiliriz. Yani A B D'yi A D'ye göre katladığımda A D açıortay olduğu için B sanki şuralarda bir noktaya gelmeli. Ona da B üssü diyelim. Ve şöyle D ile B üssünü birleştirelim. E bu bir deltoid olduğu için kıymetli arkadaşlar, bu çizdiğim B üssü D'ye de ne yazabiliyorum ben? Y yazabiliyorum. Bakın bunu katladığımda deltoid olduğu için buranın X olması gerekiyor. A C bize X artı Y olarak verilmişti. Demek ki buraya da ne kaldı? Y kaldı. Bakın burası bir ikizkenar üçgen oldu. E katladığımda B açısının ölçüsüyle B üssü açısının ölçüsü birbirine eşit olmalı deltoidden dolayı yine. Yani burası da elli altı derece. İki içi topla, öteki dışı hopla dediğimiz zaman elli altı ikisinin toplamı olacağı için bunlar da yirmi sekizer derece olarak yazabiliriz. Şimdi alfayı bulalım.
elli altı, yirmi sekiz, seksen dört. A açısının ölçüsü M A eşittir yüz seksen eksi seksen dört. Dolayısıyla doksan altı derece olur. Açıortay olduğu için bu da kırk sekizer derece olur. O halde yine iki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde alfa ile sorduğumuz yer elli altı artı kırk sekiz ile bulunur. Dolayısıyla cevabımız yüz dört derece olarak bulunmuş olur. Evet, şıkları yanlış vermişiz arkadaşlar. Şunu şöyle yüz dört yapalım. Doğru seçeneğimize de E şıkkı diyelim. Kıymetli arkadaşlar, bir başka dörtgenimiz ise paralel kenar. Adı üzerinde karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenlere paralel kenar diyoruz. Paralel kenarla ilgili hemen yamuktan da hatırlarsınız. Bu bir yamuk aynı zamanda. Dolayısıyla A ile D'nin toplamı yüz seksen derece. A ile B'nin toplamı da yüz seksen derece. Yani bir nevi çift taraflı yamuk. O halde A açısının ölçüsü ve D açısının ölçüsünde beta desem ben, alfa artı beta yüz seksen. A ile B o da yüz seksen olduğu için demek ki burası da beta. Bakın buradaki paralellikten dolayı burası beta iken yüz seksen olabilmesi için burası da alfa. Yani hem karşılıklı kenarları hem de karşılıklı açıları birbirine eşittir. Az önce zaten paralel olduğunu ifade etmiştik. Yani açılarla ilgili bu bilgileri verdikten sonra fazla detaya girmeden paralel kenarla ilgili de bir örnek çözelim. Kıymetli arkadaşlar, yirmi sekizinci örneğimizde bir paralel kenarımız var. A B C D bir paralel kenar. C D E kırk derece, C B E otuz derece, A açısının ölçüsü elli derece ise alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu bir paralel kenar olduğu için hemen şunu görebilmemiz lazım. Karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşit olduğu için ben buraya elli derece yazabiliyorum. Bakın bu şekli hatırlayacaksınız. D, C, B, E. Bu dörtgene biz ninja yıldızı demiştik. Ne özelliği vardı? İçtekilerin toplamı dıştakine eşitti. Yani alfa dediğimiz otuz, kırk ve ellinin toplamı olmalı. Dolayısıyla alfa buradan yüz yirmi derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Devam edelim kıymetli arkadaşlar. Evet, bir başka dörtgenimizde eşkenar dörtgen, adı üzerinde kenarları birbirine eşit olan dörtgen. Aynı zamanda bir paralel kenardır.
Şöyle paralellikleri gösterelim. Dört kenarı da birbirine eşit. Dolayısıyla eşkenar dörtgen aynı zamanda bir deltoiddir. Yani bunlar eşit olacak açıortaylar. Her iki taraftan da deltoid, beta, beta. Az önce ifade etmiştik. A ile D'nin, B ile C'nin toplamı yüz seksen derece. Ee, köşegenler A C ve B D. E, dikkat ederseniz A C B D'ye dik olur. Şimdilik bu kadarını bilelim. Çünkü ileride dörtgenler konusunda bu dörtgenlerimiz detaylı bir şekilde anlatılacak. Evet, yirmi dokuzuncu örneğimiz bir eşkenar dörtgen sorusu. Şekildeki A B C D bir eşkenar dörtgen. B açısının ölçüsü yüz on derece. D E D C'ye eşit olarak verilmiş. Buna göre A D E alfa kaç derecedir diye soruyoruz. Hemen eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarların ben eşit olduğunu biliyorum. Yani şuralara çift çizgi verebilirim. Bakın buranın yüz on derece olması, ardışık açılar birbirini yüz seksene tamamlayacak. O zaman şu açımızın yetmiş derece olmasını gerektirecek. E, A D de E D'ye eşit çıktı. O zaman burası da yetmiş derece. E, üçgenin iç açıları toplamından alfa artı yetmiş artı yetmiş eşittir yüz seksen derece olup alfa eşittir yüz seksen eksi yüz kırktan alfa kırk derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda bir kısım dörtgenleri kısaca tanımış olduk. Üçgende açılardaki kullanacağımız kadarıyla bir takım bilgiler vermeye çalıştık. Umuyorum faydası olmuştur. Zaten dörtgen diye bir konu yok bile denilebilir. Eğer üçgenleri doğru kavrayabilirsek, üçgendeki bilgiler tam manasıyla zihnimize yerleşmiş olur ise kesinlikle dörtgenlerde herhangi bir problem yaşamayız. Dörtgenleri de rahatlıkla çözebiliriz. Biz de burada üçgenlerin içerisinde kullandığımız bir takım bilgileri vermiş olduk. Yani dörtgenleri de kısaca tanıtmış olduk. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.